E, AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi ortak grup kararıyla Sayın Erdoğan'ı aday gösterdiler zaten. Doğru mu? Başvuruyu yaptılar. Peki. Şimdi başvuru yaptığınızda Cumhurbaşkanı seçimi kanununda siyasi partilerce aday gösterilme diye bir madde var. Cumhurbaşkanı seçimi kanununun sekizinci maddesi.
Evet.
İkinci fıkrasında diyor ki seçim kurulu tarafından ilan edilen süre içinde adayların isimleri, muvaffakat belgeleri ve gerekli belgelerle Yüksek Seçim Kurulu'na başvurularak aday gösterilmiş olur diyor. Şöyle bir şey var. Şimdi bir parti grubu örnek dese ki Lale Hanım biz sizi Cumhurbaşkanı adayı gösterdik. Eğer siz muvaffakatname vermezseniz başvurunun geçerliliği yok. Yani kimse sizi gıyabınızda sizin okeyiniz olmadan, sizin onayınız olmadan aday gösteremez. Dosyanın içinde sizin onayınızın ve kabul be-, be-, muvaffakatnamenizin olması şart. Recep Tayyip Erdoğan'ın da muvaffakatnamesi o dosyanın içinde mevcut. E, Anayasa yüz bir son derece açık.
Evet.
Anayasa yüz on altı ancak meclis tarafından bir e, yenileme olursa diyor. E, böyle bir şey de yok. Meclis tarafından alınmış bir yenileme de yok. Cumhurbaşkanı kendi kararıyla götürüyor. Peki. E, şimdi Yüksek Seçim Kurulu'na dediğim gibi biz yirmi birinde yaptık ilk baş, başvuru itirazımızı. yirmi sekizinde dün bir daha yaptık. İki defa yaptık.
Evet.
İki tane başvurumuz var. Sosyal medya hesabında da başvuru fotoğraflarını paylaştım ben. Şimdi Yüksek Seçim Kurulu yarın karar verecek. Tamam. Geçenlerde e, seyrediyordum. Onu da sosyal medyadan paylaştım. Sayın e, Profesör, Anayasa Hukuku Profesörü Sayın Süheyl Batum da söylüyor. Yüksek Seçim Kurulu üyeleri çok ince bir çizgideler diyor. Ya yüksek yargıçlıklarını devam ettirecekler ya da suç işleme niyetin, suç işleyen bir grubun üyeleri olacaklar diyor. Bunların hepsi çok doğru tespitler. Tamam. Şimdi bakın ben size söyleyeyim bazı şeyleri. Ee, ilk önce Anayasa on birden başlayayım size. Anayasanın on birinci maddesi çok basit ve çok açık Lale Hanım. Anayasa hükümleri yasama, yürütme ve yargı organlarını, idare makamlarını ve diğer kuruluş ve kişileri bağlayan temel hukuk kurallarıdır. Kanunlar anayasaya aykırı olamaz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Google'a girin anayasa diye bastığınızda on birinci madde tak diye karşınıza çıkacak olan madde yok. Anayasanın bağlayıcılığı ve üstünlüğü. Şimdi Yüksek Seçim Kurulu, Yüksek Seçim Kurulu anayasanın üstünde olamaz. Yani bu siz Yüksek Seçim Kurulu olarak anayasa yüz bir çöpe attığınız zaman bizim seçim yapmamıza gerek yok ki Lale Hanım.
Siz karar verin. Bize göre vallahi o piti piti karamel lastik, jimnastik çocukların oynadığı oyun gibi yapalım. Tamam? Bize göre e, şey, ya gerek yok. Yani Erdoğan bir beş sene daha yapsın deyin. Olsun bitsin bu iş. Siz dalga mı geçiyorsunuz milletle? Yüksek Seçim Kurulu üyelerine sesleniyorum. Şimdi burada başka şeyler var. Bakın. Ee,
Cem Bey, burada sorumluluk direkt olarak kime ait peki?
bireylere ait. Bakın.
Yani Erdoğan'ın üçüncü kez...
Anayasada bak bize bir madde, çok güzel bir soru sordunuz. Çok net size cevabını vereceğim. Bu sorumluluk kime ait dediniz. Çok doğru.
Evet.
Anayasa madde yetmiş dokuz. Seçimler yargı organlarının genel yönetim ve denetimi altında yapılır. Ha? Yani Yüksek Seçim Kurulu üyelerinin birebir, birebir şahsi sorumlulukları var. Şimdi Yüksek Seçim Kurulu bu itirazları karara bağlarken kurul olarak toplanacaklar yedi kişi ve bir karar alacaklar. Ha? Bu itirazları biz Anayasa yüz biri takıyoruz veya takmıyoruz diyecekler. Çünkü ben o yok bir sürü A K P'li e, hukukçuyum diye gezi, gezinen insanların dedikleri hiç umurumda değil. Beni bir şey bağlar. Beni derken Yüksek Seçim Kurulu'nu da. Devleti bir şey bağlar. Yazılı olan anayasa bağlar Lale Hanım. Biz öyle demiştik, böyle istemiştik, öyleydi. Yok böyle bir şey. Ne yazıyorsa o. İster beğen, ister beğenme. O zaman değiştir anayasayı. Ne yazıyorsa odur. Ha? Şimdi bu çerçevede Yüksek Seçim Kurulu üyeleri bizzat bakın şahsen sorumludurlar. Çünkü hepsi bir karar alacaklar ve bu kararın altında imza atacaklar.
Evet.
Dörde üç mü çıkacak? Yedi sıfır mı çıkacak? Dörde üç red mi çıkacak? Beşe iki mi çıkacak? Bilmiyorum. Şu anda hiçbirimiz bilmiyoruz bunu. Ama hepsinin şahsi, bireysel sorumluluğu var. Bakın, anayasanın emredici hükümlerine karşı açıkça ve alenen aykırı davranılması halinde Türk Ceza Kanunu madde üç yüz dokuz diyor. Cebir ve şiddet kullanarak Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın öngördüğü düzeni ortadan kaldırmaya veya bu düzen yerine başka bir düzen getirmeye veya bu düzenin fiilen uygulanmasını önlemeye teşebbüs edenler ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası ile cezalandırılırlar. Bunu ben kafamdan uydurmuyorum. Bu Türk Ceza Kanunu madde üç yüz dokuz. Tamam mı? Şimdi Türkiye Cumhuriyeti Anayasası olan bir cumhuriyet mi, devlet mi, değil mi? Buna karar vereceğiz biz. Seçime falan gitmeden önce.
Tamam. Bakın tüylerim diken diken oluyor okurken. Siz de irkiliyorsunuz duyduğunuzda.
Evet.
Ama bu bizim kanunlarımızda var. Ben bunu kafamdan uydurmuyorum Lale Hanım. Bunu Genç Parti'nin hukukçuları, avukatları çalıştılar, hazırladılar ve bu dilekçe hazır. Bu dilekçe Cuma günü Anayasa Mahkemesi'ne verilecek. Şimdi herkes diyecek ki size, bunu dinleyen, efendim Yüksek Seçim Kurulu kararlarına karşı, bakın burası çok önemli. Ve bunu bu programı dinleyen Ankara'da ne kadar gazeteci varsa, Ankara'da ne kadar siyasi varsa hepsine seslenerekten söylüyorum. Beyler, hanımefendiler lütfen çok dikkatli dinleyin bu maddeyi. Lütfen. Tamam. Yüksek Seçim Kurulu kararlarına karşı tekrardan Yüksek Seçim Kurulu'na itiraz edilebilir diyor. Peki. Yalnız burada bir püf noktası var. Bu başvuru Recep Tayyip Erdoğan'ın muvaffakatnamesinin ve A K P'nin ve M H P'nin Recep Tayyip Erdoğan'ı aday göstermesinin anayasaya aykırı olduğunu dile getiriyor. Yani Recep Tayyip Erdoğan bizzat kendisi anayasa suçu işlemiş oluyor yüz biri çiğneyerekten. Buradan A K P'lilere de sesleniyorum. Beyler hoş geldiniz. Tamam mı? Yani Recep Tayyip Erdoğan'ın kendisi anayasa suçu işlemiş oluyor. AK Parti anayasa suçu işlemiş oluyor. Milliyetçi Hareket Partisi anayasa suçu işlemiş oluyor. Ve eğer ve eğer buna muvaffakatname ya buna imza atarlarsa Yüksek Seçim Kurulu üyeleri bizzat şahsen anayasa suçu işlemiş oluyorlar. T C K üç yüz dokuz. Okudum. Girsinler Google'dan baksınlar okusunlar. Cuma günü bu dilekçe, bakın bu Anayasa Mahkemesi'nde bireysel başvuru formundan okuyorum ben size. Hazır bu.
Bireysel başvuru, evet.
Bireysel. Ve şimdi bakın burada bir şey var. Bu bireysel başvuru Cuma günü Genç Parti'nin web sitesinde konulacak. Tamam mı? Ve buradan izleyen herkese sesleniyorum. İndiriniz kompütürünüze, basınız, imzalayınız ve Anayasa Mahkemesi'nin adresi de orada olacak. Nereye ne şekilde gönderilmeniz, göndermeniz gerektiği de yazıyor olacak. Gönderiniz. Genç Parti bunu yapacak. Genç Partili arkadaşlarım bunu yapacaklar. Diğer siyasi partilere tavsiyede bulunuyorum, muhaliflere. Buyurunuz beyler, hiç telif istemeyiz. Hiç telif istemeyiz. Buyurunuz, indiriniz, kullanınız. Tamam mı? İzleyiciler, buyurunuz, indiriniz, basınız, imzalayınız, gönderiniz.
Bir anayasa mahkemesine götürelim Recep Tayyip Erdoğan'ın şahsını, AK Parti'yi, Milliyetçi Hareket Partisi'ni ve eğer eğer yarın onay verirlerse Yüksek Seçim Kurulu üyelerinin birer birer şahıslarını. T C K üç yüz dokuzu öğretelim. Sorumlu kim dediniz? Sorumluyu açıklamış olduğumu düşünüyorum bu cevapla.
Evet. Ee, şimdi az önce bu konuyla ilgili bir soru gelmişti. Ekrana tekrar verdim Rıfat Bezoğlu'ndan. Sayın Uzan, aylardır anayasa gayet açık diyen siz nasıl oldu da şahsen başvurma detayını atladınız? Atlamadıklarını işte şimdi dile getirdi Cem Bey.
Ben, ben atlamadım, ben atlamadım, ben atlamadım. Hayır. Ben dörde üç, dörde üç reddedildim. Ben atlamadım.
Evet.
Kardeşim atlamadı. Ee, verdiğimiz vekaletnameler, verdiğimiz vekaletnameler bu konuyla ilgili özel vekaletnameler olmasına rağmen, özel vekaletname olmasına rağmen e, kumpasın ilk adımında e, aşamadık kumpası. Evet. Ben bunu yani kendim için bir parça bekliyordum da Hakan Bey için daha az bekliyordum. Ama aynı şeyi ona da giydirdiler. Aynı elbiseyi ona da giydirdiler. Fakat bu, bu bir mücadele. Bunda pes etmek diye bir şey. Ben yirmi senedir bu mücadeleyi veriyorum Türkiye Cumhuriyeti için, Türk milleti için. Biraz daha vermem gerekecek demek. İlk önce bir meclise girelim.
Evet.
İlk önce bir meclise girelim bakalım.
Şimdi sizin geçmişte yaşadıklarınıza dair benzetmelerle ilgili sorular da geliyor. Ona geleceğim ama şimdi Anayasa Mahkemesi'ne başvuru yapacaksınız Cem Bey.
Evet.
Y S K'yı konuştuk. A Y M'yi de
Y S K'ya da başvuru yaptık zaten. Y S K'ya da başvuru yaptık.
Evet, evet, evet. E, siteye koyuyorsunuz. E, şimdi şunu soracağım. E, Y S K'nın yapısı belli, üyeleri belli. E, nasıl seçildiği belli. Anayasa Mahkemesi de keza öyle. Anayasa Mahkemesi üyelerinden bu duyurularla ilgili beklentiniz nedir? Ne düşünüyorsunuz? Anayasa Mahkemesi'nin yapısı itibariyle de.
Şimdi bakın Lale Hanım, e, ben evet ortada bir şike var. Şikenin ilk mağduruyum ya. Yani adaylığımdan başlayayım. Hakan, benim adaylığımdan ayrı, Hakan Bey'in adaylığından ayrı. Şikeyi bas bas bağırıyorum bir haftadır, on gündür zaten. Tamam. Ee, benim yapabileceğim şeyler, ben hukuk içinde yaşamış bir insanım, hukuk içinde yaşayacağım. Kanunlar içinde yaşamış bir insanım, kanunlar içinde yaşayacağım. Bundan dolayı bakalım onlar ne yapacaklar görelim. Bakalım onlar ne yapacaklar görelim. Çünkü bakın şimdi Yüksek Seçim Kurulu üyelerinin şunu düşünmesi lazım. Siz bu başvuruları reddettiniz. Anayasa Mahkemesi siz de reddettiniz peki. Ve ondan sonra birileri seçimi kaybetti.
T C K üç yüz dokuza hazır olun o zaman. Tamam? Bazı şeyler zaman alıyor. Yani e, ne kadar güzel bir börek yaparsanız yapın, fırında pişmesi kırk beş dakika bir saat sürüyor. beş dakikada pişmiyor. Bu her şeyin bir zamanı var. Bunlar bir mücadeledir. Bu mücadeleyi yapıyorum ve e, yapmaktan da gurur duyuyorum. Ve e, milletimiz tarafından da takdir edildiğimizi Genç Parti'nin yaşamakta olduğu, gördüğü teveccühten de çok net hissediyorum.
Evet. Ee, dedim ya, e, geçmişte yaşadıklarınıza benzetme de yapılıyor bugün gelinen nokta itibariyle.
Ne gibi?
Ee, şimdi diyor ki Yetiş Aras, Sayın Uzan'ın dediği gibi yüz bir olmadı, sonuçları ne olacak peki Lale Hanım sorar mısınız diyor.
Ne gibi? Şimdi bakın, e, illegal bir seçim, illegal bir seçim. Ha? E, bunun sonuçlarının tam olarak öngörülmesi hakikaten çok mümkün değil. Çünkü anayasa yüz biri yok sayanlar, Lale Hanımcığım, e, sayın soruyu soran beyefendi, iki bin on yedide aynısı yaşanmadı mı bunun? Mühürsüz oylarda. O gün bas bas bağırması gerekenler bağırmadılar. Bas bas bağırması gerekenler bağırmadılar. Ve Türkiye bugünlere geldi. Şimdi en azından bas bas bağırıyoruz. Peki on dört Mayıs gecesi saat on buçukta Y S K daha sayımlar bitmeden seçimin galibi Tayyip Erdoğan derse ne yapacaksınız? İstanbul'da bu yaşanmadı mı? İstanbul Büyükşehir Belediye Seçim Başkanlığı seçimlerinde bu yaşanmadı mı? Allah rızası için soruyorum. Yaşandı. E, bugün olmayacağının ne garantisi var? Bugün olmasını engellemek için her türlü gayreti göstermek mecburiyetindeyiz hepimiz.